Merhaba, tazecik yaz sebzeleriyle karışık türlü yapıyoruz. Kıymalı yaz türlüsü için bir patlıcan, bir iki tane kabak, iki üç tane biber, iki üç domates, dört beş tane bamya, börülce veya taze fasulye hepsini yıkayıp, e, ufak ufak doğruyoruz. Kabakları küp küp kesiyoruz. Patlıcanları küp küp kestikten sonra biraz tuzlu suda bekletip acısını çıkartıyoruz ve süzüyoruz. E, bamyalar benim bahçeden olduğu için iri iri birkaç parçaya doğradım büyük olanları, küçük olanları bütün bıraktım. Şimdi sırasıyla zeytinyağı çiçek yağı karışımında hepsini bir iki dakika soteleyerek, e, bir başka kaba çıkartıyorum. E, önce bamyaları hafiften yağda kızarttım. Daha sonra kabakları, ondan sonra patlıcanları, biberleri aynı yağda sırasıyla sote ediyoruz. Sotelerken hafif hafif azar azar tuz serpebilirsiniz. E, yemeğin tamamında tuz dengesini de korumaya dikkat ederek tabii ki. Diğer bir yanda da, e, kıymayı güzelce kavuruyoruz. iki yüz elli gram kadar kıyma kullandım ben. E, kıymayı piştikten sonra domatesle biraz daha sote ettim. Bir adet domates doğradım içerisine. E, kıymanın içine tabii bu arada birazcık tuz ve karabiber eklerseniz, e, çok daha lezzetli olacaktır. E, sebzelerin hepsini tencerede birleştirdim. E, sotelediğimiz sebzelerin hepsini bir araya alıyoruz tencerenin içerisinde. Kaşıkla çok hırpalamamaya da dikkat edin ki pırıl pırıl kalsınlar, dağılmadan pişsinler diye. E, üzerlerine de diğer tavada hazırladığımız kıymayı ekleyeceğiz. Ben birazcık da biber salçası kullandım. Ee, daha iyi renk vermesi için ve lezzet için tabii ki domates salçası da ekleyebilirsiniz. Hazırladığımız salçalı domatesli kavrulmuş kıymayı da sebzelerin üzerine ilave ettim ve pişmeye bıraktım. Kısık ateşte kapağı kapalı olarak on dakika daha pişirip servis ediyoruz.